Nasıl tansiyon ölçülüyor bir onu görelim.
Evet, nasıl tansiyon ölçüldü bir izleyicimiz üstünde.
Kim gelmek ister? Herkes gelmek istiyor. Hocam size bırakalım biz izleyicilerimiz arasında.
Şöyle kolu rahat olan yukarı sıvanabilecek. Tamam, buyurun.
Hanımefendiyi alalım. Yine en rahat olan o herhalde.
Tamam. Mikrofonu da alalım. Bir de tabii elimde bu da var hocam. Şimdi bunu mu onu mu tercih edelim? Yani elektronik cihazlarla pratik bir şekilde bileğe takıp
Hoş geldiniz. Sizi şöyle alayım ben, buyurun.
Bilekten ölçülen cihazların güvenilirliği son derece zayıftır.
ha. Hanımlar beyler,
Ve değişkenlikleri son derece fazladır. Ama koldan ölçen elektroniklere güvenebilirsiniz. O bakımdan evet,
doktorumuzun ağzından duymuş olduk.
Evet.
Bunlara çok fazla.
İsterseniz oturup ölçelim hepsini.
ama bilek cihazları dediğim gibi değişkenlikleri çok fazladır.
Şöyle oturun size.
Özellikle uç değerlere gittikçe yüksek ya da düşük değerlerde daha fazla sapma yaparlar ve ölçümden ölçüme değişkenlikleri de çok fazladır. Onun için elektronik bir alet alacaksak koldan ölçenini tercih edeceğiz.
Peki onu nasıl ölçeceğiz onu öğretin bize hocam lütfen. Bir kere hanımefendi uygun mu? Rahat rahat oturuyor.
Hanımefendi gayet rahat, uygun. Hanımefendinin şimdi bir 4-5 dakika kadar oturmuş olduğunu varsayıyoruz. Şu kolun iç tarafında hanımefendinin atan damarını hissetmeye çalışıyorum. Nitekim şuradan geçtiğini gördük. Tansiyon aletinin üzerinde şu şekilde bir işaret vardır. Markadan markaya değişebilir. Ama bu işareti bu damarın üzerine koydum.
Bayağı farklı. Hastanelerde öyle yapmıyorlar.
Ne yapıyorlar hastanelerde?
Hastanelerde öyle bu işareti görmedim. Ben ilk görüyorum.
Öyle mi? O zaman siz artık bilinçli bir hasta olarak ama yapıyorlardır.
Ama onu mutlaka o tarafa takıyorlardır.
Siz fark etmiyorsunuzdur onu.
Ama
Şimdi dikkat ettik belki ona. İki parmak kuralı varmış değil mi?
Ondan sonra evet.
bakmıyorlar ki bizim damarlarımıza böyle. İnceleyip de yani bizi incelemiyorlar. Gel takalım, takıyor, bakıyor, bitti. Buraya da şey, tamam.
3 tane iki parmak kuralımız var. Bir, takılan yer şu dirsek çukurunun iki parmak üstünde olacak. İki, yukarıdaki kol yeninin altına iki parmak rahat girebilecek, yukarısı bol olacak. Üç, bunu taktığınız zaman altına sadece iki parmağınızı ancak sokabileceksiniz. Üç parmak girebiliyorsa gevşek bağlamışsınız demek. Dolayısıyla o üç tane iki parmak kuralını hatırlamak lazım. Ondan sonrasında stetoskopumuzu koyuyoruz ve şişirmeye başlıyoruz.
Ne çıktı hocam?
Evet, hanımefendinin şu sıradaki tansiyonunun 13'e 8 olduğu anlaşılıyor. Yalnız bir noktayı belirtmekte fayda var. İndirirken bunu yavaş olarak indireceğiz. Yavaş olarak indirmediğimiz zaman ciddi hata payına yol açabiliriz. Dolayısıyla ortalama indirme hızı tansiyon aleti bu aletlerle ölçüyorsanız ortalama saniyede bir küçük çizgi olacak şekildedir.
Hı hı. Peki bir telefonumuz.
Peki siz şimdi burada pardon.